Selim Han komutasındaki Osmanlı ordusu Sina çölünü geçtikten sonra Birketül Hac bölgesine ulaştılar. Burası Kahire'ye çok yakın bir yerdi. Selim Han buraya ulaştıklarında Osmanlı ordusuna alayları ve tümenleri bağlaması yönünde talimatlar verdi. Zafer ayetleriyle süslü sancaklar bu bölgeyi aydınlattı. Osmanlı ordusu ilk olarak Memlüklülerin kurduğu savunma hattına doğru ilerlemeye başladı. Sanki o bölgeye saldıracakmış gibi bütün taburlar ve alaylar ve tümenler oraya doğru ilerlediler. Bu bir yanıltmacadan ibaretti. Yani tabiri caizse sol gösterip sağ vurmak gibi bir şey. Aslında Osmanlı ordusu buraya saldırmayacaktı. Lakin bu tarafa doğru saldıracakmış gibi oraya yöneldiler ve düşmanı yanılttılar. Bir hayli ilerledikten sonra hiç beklenmedik bir anda süvari birlikleri yani sipahiler ve kapıkulu süvarileri Cebeli Mukattam Dağı'nın etrafından dolaşmaya başladılar. Bu manevra çok hızlı olmuştu ve bu manevrayı yapabilmek için süvari birlikleri kullanılmıştı. Cebeli Mukattam Dağı'nın etrafından dolaşarak düşmanın beklemediği bir yandan e, şiddetli bir hücum başlattılar. E, Çerkez ordusu bu durum karşısında çok şaşırdı. Zira Selim Han'ın saldırdığı o noktaya karşı herhangi bir savunma hazırlıkları yoktu. Savunma hazırlıkları tamamen e, gelmelerini hesapladıkları yöne doğru yapılmıştı. Yani Çerkez ordusunun sol kanadında hendek, siper veyahut da savunma mevzisi bulunmuyordu. İşte Selim Han bu zayıf noktaya tüm gücüyle hücum etti. Çerkez ordusunun hendekler kazarak, toplar yerleştirerek e, yoğun bir savunma hazırlığı yaptığı cepheye doğrudan doğruya bir saldırıda bulunmak intihar etmekten farksızdır. Bundan dolayı Selim Han, Çerkez ordusunun zayıf noktasına hücum etmiş ve düşmanı gafil avlamayı başarmıştı. Tabii ki düşmanı hazırlıksız yakalayabilmek için e, çok hızlı bir şekilde hareket etmek gereklidir. E, bu sebepten dolayı Selim Han bu harekatı yaparken daha önce de ifade edildiği gibi süvari birliklerini kullandı. Düşmanı hazırlıksız yakalayabilmek için. Bu manevra o kadar hızlı oldu ki düşman toparlanmaya dahi fırsat bulamadı. Selim Han'ın saldırdığı o noktaya karşı herhangi bir hazırlık yapamadılar. Yani topları oraya çevirmeye dahi zaman bulamadılar.
Çerkezlerin elinde bulunan iki yüz kadar top hiçbir işe yaramadı. Zira Osmanlılar beklenmedik bir noktadan hücuma kalkmışlardı. Çerkezlerin sağ tarafında bulunan bazı toplar Selim Han'a ve komutası altındaki askerlere atış yapmayı başardılar. Ancak bunlar e, pek de etkili olmadı. Hoca Saadettin Efendi bu korkunç savaş hakkında Çerkezlerin durumunu şu beyitlerle ifade ediyor. Orada top ve tüfek değersiz kaldı. Savaş anında bir, bir iş görmeden kaldı. Yüreğini Tomanbay'ın gussa girdi, kendi oyunundan kendin pişman etti.